Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın rızasını aramak, kendilerini veya kendilerinden bir kısmını Allah yolunda sabit kılmak için mallarını Allah yolunda harcayanların hali ise bir tepedeki güzel bir bahçenin haline benzer ki ona kuvvetli bir sağanak düşmüş de yemişlerini iki kat vermiştir. Böyle bir bahçeye yağmur düşmese bile mutlaka bir çisenti vardır. Allah yaptıklarınızı görür. Hiçbiriniz ister mi ki kendisinin hurmalık ve üzümlüklerden bir bahçesi olsun, altında ırmaklar aksın, içinde her türlü ürünü bulunsun da kendi üzerine de ihtiyarlık çökmüş ve elleri ermez, güçleri yetmez, küçük, zayıf çocukları olsun. Derken ona ateşli bir bora isabet ediversin de o bahçeye yanıversin. İşte Allah ayetlerini size böylece açıklıyor. Umulur ki düşünürsünüz. Ey iman edenler! İnfakı gerek kazandıklarınızın, gerek sizin için yerden çıkardıklarımızın temizlerinden yapın. Kendinizin göz yummadan alıcısı olmayacağınız fenasını vermeye yeltenmeyin. Biliniz ki Allah sadakalarınıza muhtaç değildir ve hamde layık olandır. Şeytan sizi fakirlikle korkutup çirkin çirkin şeylere teşvik eder. Allah da lütfundan ve bağışlamasından bir takım vaatlerde bulunuyor. Allah'ın lütfu geniştir. O her şeyi bilendir. Dilediğine hikmet verir, hikmet verilene ise pek çok hayır verilmiştir demektir. Ve bunu ancak üstün akıllılar anlar. Sadakallahu lazim.